Johan Cruyff Arena'ya hoş geldiniz değerli futbol severler. Dünya Kupası grup elemelerinde G grubunda milli futbol takımımız Hollanda karşısında. Şu anda Johan Cruyff Arena'da ses ve ışık gösterisi yapılıyor ve işte milli takımımız beyaz formasıyla beyaz bir sayfa açmak geldi. Berghuis, Berghuis'in yerden ortası Çağlar, Klaassen, Klaassen top ağlarımıza gitti. 55. saniye. İlk atakları Klaassen, Memphis Depay, Klaassen, Memphis Depay. 2-0 dakika 16. Klaassen, Memphis, pasa Memphis, Klaassen, Klaassen, Uğurcan. De Jong'dan top aldı sağ kanat. Memphis Depay, Memphis Depay, Çağlar. Troll uzak mesafe Çağlar, kaleye Çağlar, Bijlow. Kaan'ı geçti. Klaassen'e, Klaassen, penaltı. Sarı kart. Memphis, Memphis, Panenka penaltısı. 38 3-0. Memphis, Çağlar. Çağlar sarı kartı var. Bu geldi. Hakan orta yaptı, uzak bölge. Bir vuruş gelmedi. İkinci hamle kafa. Tek yumruk Bijlow. Koopmeiners uzaklaştı. Koşuyor. Daley Blind. Daley Blind. Out. Cengiz istediğimiz pozisyonlardan birisi. Cengiz ceza alanı bırak. Üst köşede Cengiz kendisi vurdu. Bijlow. Bayrak kaldırılıyor. Bergwijn orta yaptı uzak köşe. Berghuis, Memphis Depay. 54 4-0. Berghuis, Berghuis top dışarıda. Berghuis serbest vuruşu. Berghuis, Uğurcan iki hamle. Cengiz kontrol ceza alanı. Cengiz Ünder. Cengiz çekti topu, sol ayak vurdu. Bijlow iki hamle. Justin Bijlow bayrakta kaldırılıyor. Berghuis ortaladı. Donyell Malen kale çizgisine paralel taca gitti top. Gustil, Gustil top dışarı gitti. Dakika 76. Kaan, Hakan tek top uzak bölge. Ozan Tufan, Ozan top dışarıda, out.
Pas. Til hareketlendi. Til vurdu. 5-0 oldu.